Erkekleri baştan çıkarma yolları. Erkeklerin anatomisi, düşünülenin aksine oldukça basittir. Bu nedenle onun vücuduna yumuşak bir şekilde dokunuşlarda bulunmanız ve kendi vücut sıcaklığınızı ona hissettirmeniz onu tahrik etmek için başlı başına geçerli bir yoldur. Onun hangi bölgelerine dokunmanızdan daha çok hoşlandığını deneme yanılma yöntemi ile öğrenebilir ve onu tahrik etmek istediğinizde bu bölgelere dokunarak onu ilişkiye hazır hale getirebilirsiniz. Onu baştan çıkaracak kokular deneyin. Yapılan araştırmalar erkekleri en çok tahrik eden kokuların başında lavanta çiçeği ve bal kabağı olduğunu söylüyor. Erkekler kadınlarda görselliğe oldukça önem vermektedir. Bu nedenle erkekleri tahrik etmenin yolları arasında en isabetli alternatiflerden biri doğru giysiyi seçmektir. Erkekleri tahrik etmede önemli faktörlerden biri de uygun bir ortam yaratmaktır. Uygun bir müziğin eşlik ettiği, ısı ayarının iyi yapıldığı, sakin, güzel kokulu ve temiz bir ortamda onun tüm dikkati size yönlenecek ve ona vermek istediğiniz mesajı çok kısa sürede algılayacaktır. Erkeklerin tahrik olacağı şeyleri bunlarla sınırlamak mümkün değildir tabii ki de. Yukarıda saydığımız maddeleri onlarcasını hatta yüzlercesini.